2014 ve 2015 yıllarında katıldığı Bu Tarz Benim yarışmasıyla ün kazanan Ayşegül Melisa Doğan, programda yarışan bir diğer isim olan Özlem Özden'le yaşadığı kavgalarla hafızalara kazınmıştı. Fenomen isim, yarışma sonrası estetik operasyon geçirmişti. Doğan'ın yeni halini gören tanımakta zorlanıyor. 1992 yılında İstanbul'da dünyaya gelen ve butik işletmeciliği yapan Ayşegül Melisa Doğan, 2014 ve 2015 yıllarında katıldığı Bu Tarz Benim yarışmasıyla tanınmıştı. Programda bir başka yarışmacı Özlem Özden'le yaşadığı kavgalarla bilinen isim, seneler sonra görüntüsüyle şaşırttı. İşte Benim Stilim yarışmacısı Ayşegül Melisa Doğan'ı şimdi gören tanıyamıyor ünlem işareti nokta. İşte Benim Stilim yarışmasında adı sürekli kavgaya karışan yarışmacı Ayşegül Melisa Doğan yarışma sonrası estetik operasyon yaptırmıştı. Fenomen isim, estetikleriyle ilgili yanaklarımda dolgu var, bişektomi yok. Dişlerim lamine. Çenede ve gıdıda dolgu var. Düzenli botoks yaptırıyorum. Kaş ve kirpik liftingi yaptırıyorum itirafı yapmıştı. Doğan, ayrıca kendisine sosyal medya üzerinde hakaret dolu paylaşımda bulunan ve estetik sonrası halini hakaret kullanarak eleştiren bir kullanıcı hakkında hakaret suçundan dava açmıştı. Şimdilerde sosyal medya paylaşımlarına devam eden Ayşegül Melisa Doğan, yaptırdığı estetik operasyonların ardından yeni görüntüsünü takipçileriyle paylaşmaya devam ediyor. Ünlü ismin son hali ise bir dönemin efsane programı İşte Benim Stilim hayranlarını şaşırttı. Doğan'ı şimdilerde görenler adeta tanıyamıyor. Doğan'ın yeni halini gören takipçiler ne yaptın kendine? Yorumunda bulundu. İşte Benim Stilim yarışmacılarından Ayşegül Melisa Doğan'ın son hali.